Şu anda Adapazarı Karasu yolundan çıktık. Tam olarak ne yolu geçiyor burası?
Burası Adatepe Karasu yolu.
Burası Adatepe yolu olarak geçiyor.
Adatepe Karasu yoluna doğru girdik.
Adatepe köyümüzü kaptıracağız.
Buradan da Karasu'ya gidiliyor değil mi?
Aynen.
Buradan da gidiyoruz.
Biz Adapazarı Karasu yolundan mı çıktık?
Adapazarı Karasu yolundan çıktık.
Biz Adapazarı yolundan direkt Adatepe köyüne devam ettik. Buradan yukarıya doğru Hürriyet, Gölköprü vesaire falan devam ediyor.
Ama buradan da Karasu'ya gidiliyor tabii değil mi?
Tabii ki de.
Buradan Karasu'ya gitmek için Manavpınar'ından dönüyoruz.
Tamam. Ya şu anda çıktık biz bir Adapazarı'na gittik. Biraz gezdik. Bayileri falan gezdik. ÖTV fiyatlarından sonra biraz arabaları inceledik. Tabii ikinci el fiyatlarına da baktık. Kia sandıkçı falan var. Oraya uğradık.
Aslında henüz ÖTV'nin şeyine uğramamış.
Renault'a uğradık.
Gazabına uğramamış.
Camı kapat kanka. Camı kapatsana kanka. Ses yapıyor da ben klimayı açayım. ÖTV fiyatlarından sonra bir arabaları inceleyelim dedik. Tabii fiyatlar biraz bizi üzdü. Yani çok 0.9 72 beygirlik benzinli manuel Renault Clio 133.900 lira falan.
135 bin lira civarında.
Yani bu zaten kredilerle falan 140-150 bin liralı falan buluyor. Tabii nakit alırsanız da indirim yapıyorlar. 130 bin lira falan düşebilir. Ama dediğim gibi kredili taksitli bir şekilde aldığınız zaman önden biraz %30'unu peşinat veriyorsunuz. %30'unu peşinat verdiğiniz zaman geri kalanını kredili bir şekilde vade farkına göre taksit yapıyorlar.
Kalanını taksit yapıyorlar.
Evet.
Bu yol da yeni çok güzel olmuş ya.
Aynen yeni attılar.
Aynen bu yolu 10 numara yapmışlar ya. Aslında var ya bu yolda müthiş süper yüz denenir ha.
Aynen öyle. Ama bu arabayla denedik zaten ya.
0 100 güzel denenir. Denedin mi sen?
Aynen bu arabayla denedik zaten daha önceki.
Kaç saniyeydi hatırlıyor musun?
Ya 11, 10 gibi, 10, 10.30 gibi falan yine de yani ortalama 11 gibi.
10 gibi mi?
Yani yine senin gaz tepkimelerine falan yolun durumuna bağlı. Burada denemedim de ben normal şeyde denedim. İzmit yolunda denemiştim.
Tam şurada bak süper denenebilir.
Hadi deneyelim bir kere.
Hadi deneyelim.
Arkada araba yok.
Arkada araba yok, şöyle duralım.
Arka serbest, önümüzdeki geç.
İleride ama belki bir kasis olabilir. Ona göre var.
Kasis yok ya. Kasis tabela olur. Kasis. Hani nerede?
Şöyle
İleride bir kasis var.
İnce yüze gelene kadar 50 70
dur başlayalım.
Bir kasis var abi.
90 100 100
Yani yine yaklaşık
10 saniye falan.
10 saniyeleri buluyor.
10 saniye, 10, 10, 11 saniyesi var yine ya.
10-11 saniye.
Yolumuz çok iyi değil. Yol güzel ama o set dediğim gibi set olmasından buraya kadar gelseydik 11-12 saniyeleri bulacaktı.
Sette yüzü buldu ya, ben gördüm sette yüzü.
Ya dediğim gibi aynen 11 saniye falan olduğu zaman aşağı yukarı yüzü görecek gibi. Ya araba güzel. Şu anda zaten ederi bu arabanın 100 bin lira falan.
Zaten onun hakkında da bu arabayı inceleyip zaten satın şey yapmayı düşünüyoruz, satmayı düşünüyoruz arabayı. Bakalım yine bunun da ilanını vereceğiz. Yine araba almak isteyenler ulaşabilir yine.
Yani 150 bin kilometre, 200 bin kilometre arası 100-110 bin TL bandında bir Egea'yı alabilirsiniz ikinci el.
Araba hakkında. Aynen. Aynen öyle.
Temiz yani en azından.
Temiz bu araba 2017 model zaten. 1.3 Multijet 2 95 beygir. Arabada öyle bir şey sıkıntısı yok. Gayet iyi, güzel.
Buradan girelim.
Yürüründe falan bir sıkıntı yok. Zaten 0-100 de yaptık. Arabanın öyle kalkışında veya şeyinde herhangi bir problem yok. Buradan şu anda Hürriyet adıyla bilinen, daha çok Hürriyet olarak biliniyor değil mi?
Adatepe, Konacık o taraflara yöneldik aynen.
Aynen.
O tarafa doğru yöneldik.
Virajlı ormanlı yollar.
O başladığımız yerden itibaren Gölköprü'ye 14 kilometre falan var.
Aynen.
Yaklaşık
O 18
Aşağı yukarı o kadar.
13-14 kilometre.
18 15 o aralar.
18 mi?
Aynen.
15. O ara falan var herhalde.
Karasu 18, orası da 15'tir.
Aynen o ara 14-15 kilometre falan var herhalde.
Set hafif devam et. O değilmiş lan.
Bu dağ gibi.
Bu dağılmış. Daha setlerde sıkıntı yok. Abi şuradan bir olta atılır ya, burası taş.
Harbi güzelmiş ha burası.
Doğru, balık sezonu açıldı Eylül'ün başından itibaren.
Buradan olta atılır ya. Ben burayı sevdim aga.
Sakarya'da
Derin mi ya burası çok?
Derin kanka, olmaz burası.
derin Sakarya'da yüzülmez.
Sakarya Nehri mi burası? Burası Sakarya Nehri mi oluyor şimdi?
Sakarya mı?
Sakarya'da alttan bir akıntı var.
Oraya mı bağlanıyor yani?
Buradan Karasu'ya, yani Karasu'da açık havza var, denize dökülen yer.
Direkt Sakarya burası. Burası direkt Sakarya. Aynen. Karasu'da denize dökülüyor. Benim balık tuttuğum yer işte.
En son Karasu'da dökülüyor işte denize.
Dökülüyor. Orada çok çeşit oluyor ya.
Yani bu sonuçta Sakarya'ya bağlanıyor değil mi?
Ya tabii canım, Sakarya Karadeniz'e dökülüyor zaten nehir.
Tabii tabii.
Aynen öyle.
Sezon da açıldı. Zahit de gitti zaten balığa.
Sezonu açtık, yapıştırıyoruz balığı. 4 gündür peş peşe balığa gidiyoruz.
Nasıl, ne çıkıyor Zahit?
Kanka bak, sazan çıkıyor, yayın çıkıyor. Ondan sonra kefal alabilirsen ekmekle kefal alıyorsun.
En çok ne çıkıyor mesela bu açık havza tarafı?
En çok kefal <clears throat> en çok Karadeniz yem olarak solucan atarsın, ekmek atarsın.
Yemle mi yapıyorsun genelde?
Ondan sonra değişir yani. Mısır atarsın. Bazıları tavuk ciğeri atıyor. Tavuk ciğeriyle falan yakınlardan küçük balıkları avlarsın. Ne bileyim, yayın yavrusu avlarsın.
Ama
Köşe sazlıklarda sazan avlarsın. Ben mesela bir tane turna almıştım mantar oltasıyla. Değişiyor yani. Dün bir tane kefal kaçırdım kıyıdan sekte. Ekmekle alınır kefal.
Daha ekmeğe mi
bir de şöyle,
Değişiyor yani.
geliyor daha çok?
Ekmeği yapay yeme genelde gelmiyor ya.
Normal yapay yeme falan gelmiyor mu?
Nehir balığı ya.
He.
balık da şu anda pahalı. Bir palamut 10 lira civarında ortalama bu.
Balık pahalı. Kefal en pahalı balıktır mesela.
Çok çıkmadığı için balık pahalı şu anda.
Şu anda sezonun yeni başında olduğu için
Şu an sezon yeni.
He.
biraz pahalı.
Denizden daha çok bir şey çıkmıyor.
Şu dayıyı geçelim ya.
Herkes nehirden avlıyor. Düz devam et. Geçen ağ atmışlar bir tane, Recep abiyle kaldık, bir şey alamadık. Başı tuttuk geldik.
Nasip.
Ağla da tutuluyor mu öyle ya?
Tabii ya, ağı bir atıyorsun abi toplanıyorlar var ya.
Ağla nasıl topluyorlar? Ağ atıyorlar, onu tekrar çekmesi falan nasıl oluyor? Balık oraya nasıl geliyor ya?
Kanka ağı de, şey nehrin ortasına bir şey saplıyor, tamam mı?
Tamam.
Çizmeyle dalıyor işte.
Sen şeyle tekneyle mi falan mı giriyorsun?
Yok ya, normal ayağıyla dalıyor adam aynen kıyıdan.
Kıyıdan.
Bir şey saplıyor.
Ayağını dalıyor. Derin yere girmiyor mu o zaman şey?
Derin şu kadar derin, bacağına kadar beline kadar derinliğe giriyor. Onda sıkıntı yok da ötesine gitmiyor. Bir şey saplıyor.
Ha,
Kazık gibi bir şey. Ona ağın alttan bağlıyor. Üç taraflı bağlıyorlar böyle. Araya düşen balığı hop çekiyor sonra.
ha,
Yemliyor onun içine. Düşen balığı çekiyor.
anladım.
Belli kıyılara yapıyor. O yüzden oradan iyi balık geçiyor, alıyorlar.
Vallahi asıl buralar olan Ömür Osman. Şu an arkada oturuyor.
Ya
Zahit de buraya yeni taşındı. Buralardan biraz siz bahsedin.
ya şimdi
Yani fındık konusunda buralar hani nasıl?
bu bölgede aslında
Şu anda zamanı mı geçti mi? Nasıl şu an fındık sezonu şu an? Şu anda bu dönemde nasıl? Siz anlatın biraz daha.
Ahmet, aslında bu bölgedeki çiftçiler yani ticari olarak fındık bu bölgede çok var. Yani Karadeniz'le Marmara'nın tam kesim noktası da olsa bu civar, yani Karasu özellikle burada fındık çok var.
Evet.
Buradaki çiftçiler fındıkla uğraşıyor. Aynı zamanda balıkçılık da çok var. Hem zevkine hem de ticari amaçla balıkçılıkla uğraşan insanlar var.
Aynen.
Ben şahsen balık tutmaya çok böyle ilgi alakam, hevesim yok.
Evet.
Zaten daha fazla var. Ama fındık için şunu söyleyebilirim. Fındık 15 Ağustos itibariyle başladı. Yani filizini yeni alan da var şu anda ama
Evet.
15
başlayan var.
Yani filizini yeni alan dediğin nasıl oluyor? Ben tam çok anlamıyorum da.
Bu ocakların, fındık ocaklarının diplerinde filizler çıkıyor.
Ha, ot motoruyla falan kesiyorlar.
Zaten aynen aynen dallar ince yeni filizler çıkıyor. Yani filizlenmiş yeni fındık ocakları.
Evet.
Onları temizliyorsun çünkü fındık mevsiminde tam toplanacak Eylül'ün başı itibariyle o dönemde fındığın dibinden, yani ocağın dibinden fındık toplaması zor oluyor.
He.
Daha net bir şekilde göreyip kovana atman için bu temizliği yapmak zorundasın. İşte tırpanını falan Nisan'da Mart'ta zaten yapıyorsun. Onun haricinde fındık burada iyi bir ticari kaynak.
Yani buranın gelir kaynağı genelde Sakarya'da değil mi?
Tabii ki de her yerde bak.
Limanı var zaten. Açıldı mı limanı?
Aynen aynen.
Açıldı açıldı.
Liman açılalı bayağı oldu.
Liman 2 senedir falan açık.
Ya fındığın ticaretini oradan mı yapıyorlar mesela
Çok da iyi iş yapıyor.
Ya
genellikle?
Yani Sakarya'da, Karasu'da büyük tüccarlar var fındığı alan.
limandan başka ticaretler de yapıyorlar.
Ama limanın açılmasıyla tabii Sakarya'da bayağı şey oldu değil mi?
Tabii ki de alakası var. Tabii ihracat yapıyor sonuçta ülke.
Ya bu fındık genelde Sakarya tarafı değil de bu Karasu, Ferizli.
Değil mi?
Ondan sonra
Denize daha yakın olan taraflarda mı?
Aynen bu kıyı kesiminde daha fazla.
oralara. Çünkü fındığın deniz görmesi lazım.
Mesela Geyve tarafında falan fazla yoktur değil mi?
Geyve'de hiç yokmuş.
Değil mi?
Ha bizim arabanın aynısı var lan.
Aynen. Orada ya ayva falan galiba orada Geyve'de daha fazla.
Evet, sonra
Ama mesela şu anda sağımıza solumuza baktığımızda fındık ağaçlarını, fındık tarlalarını görebiliyoruz.
Aynen, gayet çok yani aşırı derecede fazla var şu an.
şimdi işte başak yapıyorlar ya, başak dediğimiz işte fındığı döktükten sonra topladıktan sonra en son Dipte kalanlar işte. Onları alıyorlar.
İşte aslında bitiren var, bitirmeyen var, işçi alan var, kendi
Bitiren siz bitirdiniz mi Ömer?
Ya işçi almak mantıklı mı nasıl veya kendi dönüm ne kadar dönümse kendin yapman mantıklı mesela bu işi.
bizim bir yani şu şekilde ben tam olarak öyle bir şey diyemem. Adamın 300 kilo fındığı çıkar, yine işçi alır. Adamın
O zaman para zar alır ama.
ya işte adama
Ya hobi olarak yaparsa bu işi ne bileyim hani,
tabii ki de mesela
Hobi olarak fındık pek yapılacağını ben sanmıyorum da.
değil mi? Uğraşılacak şey değil mi yani?
Zor iş ya, öyle hobi olarak yapmazlar da.
kimine göre yani kişiye göre değişir de. Mesela 30 dönüm bir bahçesi olan adam 10 ton fındık kaldırıyorsa yani 20 kişi 10 kişi olmadan bu
İşçi almak zorunda o adam.
O kesin alır ya.
işi yapamaz. İşçi
O iş
Yani
alacak.
kesin alır.
kendisi ömrünü vermesi lazım herhalde o işe.
Mesela adamın 4 ton bahçesi vardır atıyorum.
Mecbur yani toplanmaz.
Kaldırdığı fındık 1 ton ya da ama 4 dönüm bahçesi vardır, 1 ton fındık ya da 700-800 kilo.
Yani o ailecek olarak yapılabilir mesela
Tabii canım.
O kendi 5 kişi yaparlar onlar yani bir ayda biter orası.
o. Ha.
Aynen.
Aynen öyle.
Ama adamın 15 ton fındığı çıkıyorsa o işçi alması olmaz.
Tabii ki.
15 ton şimdi mesela 20 liradan o kaldırıyorsa 300 bin lira para.
Yani 10 bin lira 20 bin lira işçi olarak görmeyecek.
Onun 10-20'den bence 50'ye yakın işçi parası verir.
20 bin lirası gider.
Neyse yemesi içmesi aynen 50 bin lira 250 bin lira.
Yok yok, 50 bin lira asla tutmaz. Maksimum 20 bin lira tutar yani. 20 bin lira gitsin.
10 tane işçi tutsa hani ne kadar sürüyor ki? 10 tane işçi ne kadar da bitirebilir?
Ya 15 tonluk eğer bir ganimetin varsa bunun bir tonunu verirsin. Daha fazlası değil. 50 bin lira tutmaz yani.
Ha, bir ton dediğin 20 bin lira.
Aynen 20 bin lirası gider.
Anladım.
Burası da
Yani kaba tabirle tabii ki de incesini bilmiyoruz.
Konacık. Konacık'ta da güzel balık alınıyor. Dün geçen biz buraya geldik Recep abi. Ama alamadık.
Onun haricinde şu birazcık da ÖTV zammından bahsedelim. Birkaç gün önce.
Dağı bayırı görünce işimiz gücümüz oraya kaydı bir an.
Ne zaman abi? ÖTV zammı ne zaman geldi? Birkaç gün oldu.
ÖTV zammı geçen hafta pazar günü geldi işte.
Geçen hafta pazar günü verdi. Bir daha vurdu. Bugün zaten Renault bayisine gittik baktık falan da yani Megane bugün bir tane gördük.
Aynen.
320 bin lira mıydı? 320 bin liraya şu anda sıfır Megane var.
325 bin liraya Megane var. Tam dolu da değil zaten. Ben baktım da.
Yani
En full değil. Hani bir en fullünde farklı bir jant daha geliyor ya.
115 beygir bu ya.
O jant değil mesela.
evet.
Veya o jant opsiyon olarak mı alınıyor acaba bilmiyorum.
Bilmiyoruz ama sonuç olarak bir Megane'ın 320
Yani 300 ila 350 bin lira opsiyonlarıyla birlikte bir Megane alabiliyorsunuz yani şu zamanda.
300 bin bandını geçmiş bir Megane yani.
Aynen.
Talisman'dan bahsetmiyoruz bu arada yani.
Yani zaten aynen öyle Megane'dan bahsediyoruz.
Talisman 500 olmuş.
Ve zaten hani şu anda 150 bin liranın altında 5 tane araba kaldı. Bunu zaten her zaman söylüyorum artık ÖTV zammı şey yaptıktan sonra. ÖTV zammı geldikten sonra Egea var. Zaten 3 Egea. Birisi 1.4 benzinlisi. Birisi 1.3 benzinli dizeli, Multijet'i.
Hı hı.
Birisi de 1.3'ün 95 beygir, birisi 75 beygir abi. Öyle biliyorum ben.
Olabilir aynen.
İkisi de Clio. Birisi 0.9'u, birisi 1.0'ı.
0.9 Clio var ya.
İşte
Yani bunlar da zaten
Var.
baktıklarımız şey zaten 0.9'du benzinli.
benzinli. Bunlar benzinli yani.
72 beygir. Yani şöyle düşünmeyin arkadaşlar, 0.9 0.9 yani 1000 motor bile motoru yok arabanın, gitmez diye düşünmeyin.
Gitmez gitmez değil. Bunların hepsi gidiyor.
Ya bunlar gidiyor artık hani tamam bunun aynen tork envertörü var dediği gibi zaten.
Bunların tork konvertörü var. Ondan sonra benzin.
Yani beygir de ufak ama araba güçlü.
Yeni teknolojiler var. Artık yeni performanslar artık tamamen motora bağlı olmuyor.
Tabii tabii. Ya 3 silindirli bir araba 1.0 da olsa 0.9 da olsa alıp kendini yürütebiliyor.
Aynen öyle ya. Ben 1.0 TSI Polo'ya bindim.
Bunda bir sıkıntı yok. Gayet gidiyor.
102 beygir ama yani
Tatmin ediyor.
Abi.
1.6 dizel ben Jetta'ya binmiş gibi hissiyat veriyor yani.
Aynen. Ya şanzımana da bağlı.
Aynen öyle tabii ki.
Manuel zaten gider. DSG'yi de yürütebiliyor.
Yani çift kavramalı bir DSG olduğu zaman da zaten olayı tamamen kapatıyor.
Ya ama mesela şirket kullanımı için bir adam full aracı alacaksa 130 bin liraya şu anda dizel bir araç alamaz bence.
Tabii ki.
156 dedi işte.
En azından 150-160'ı görmesi lazım.
Ege'yi alır.
He, Ege'ye alabilir.
140, 145 bin liraya Egea alıyor işte. Ama en boşunu. Easy, easy paket. Ya filo aracı böyle al kullan yani.
CL alsın abi.
Ha, CLS alabilirsin mesela. Onlar da gerçi uçtu fiyatları.
301 almış.
Şu anda çoğu fiyat güncelleniyor zaten.
Aynen, şu anda mesela sitelere falan girdiğimiz zaman fiyatlar güncellemekte yazıyorlar.
İnternet sitelerinde güncellenmekte yazıyor.
Biz aldık 2 hafta önce, 3 hafta önce Tucson aldık. 280 aldık opsiyonlarıyla birlikte. Şu anda 320 bin lira falan araba. Opsiyonsuz hali. Yani opsiyonladığımız falan 329, 330'a falan.
Siz opsiyon olarak ne aldınız abi?
Kanka arabanın arka difüzörleri, yan basamakları, öndeki sunroof değil, sunroof şey geliyor.
Standart.
Sunroof standart geliyor. Power Edition pakette Elite Style'la standart olarak geliyormuş. Şöyle bir şey var. Zaten arabanın en fullüyle, yani bu Elite Plus'lar var. Onlarıyla Elite'lerin arasında hiç fark yok. Sadece ne farkı var? Elektronik el freneri var. Ekran zaten aynı.
Hı hı.
Şerit takip var.
Yani
Yani başka bir fark yok ki. Ben göremedim.
eleştirilecek bir nokta var bence. <laughs> Yani bir aracın frenini neden pakete göre yani sınıflandırırsın ki?
Bir de 4x4.
Alt paketlerde mekanik el freninin olup üst paketlerde, daha dolu paketlerde elektronik el freninin olmasını ben ilk defa Hyundai'de görüyorum yani.
Ya bir de şöyle bir şey var mesela. Ben arabada baktım. El freni var ya.
Evet.
Boşa çekiyorum böyle. Yani zıt hemen çekiyorsun.
Hafif.
Yani hafif, çok hafif ya. Yani hani şu arabada mesela el freni çekersin böyle, tamam tuttuğunu hissedersin ya.
Allah. Evet.
Onda öyle bir şey yok. Yani sistemi genel olarak elektronik el freni tabii gelişmiş bir şey.
Gelişmiş bir şey mi yoksa yani?
Yani sistemi elektronik el freni dayalı olduğu için P'ye attığın zaman da P'ye attığın zaman vitesi direkt elektronik el freni normalde motor frenini kapatıyor.
<laughs> Doğru. Altyapısı en azından öyle.
O zaten senin yaptığın bu yani psikolojik olarak bir şey aslında. Yani buraya paketi boş yani göndermemek için herhalde koymuşlar, anlamadım da.
Anladım.
Yani onu koyduğu zaman aynen.
Daha fazla para veren adam tatmin edecek bir şey olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ya tabii bir şeyler yapmaları lazım. Onun için de elektronik el freni koymuş. Yani dıştan jantına baktım. Bizimki 18 inç. En fullünde 19 inç jant var. Ki ben bizimkinin jantını daha çok beğeniyorum. Daha böyle pervane gibi. Benim hoşuma gidiyor.
Peki Ahmet, 18'de senin o Düzce yollarında, hafif köy yollarında rahat bir şekilde dolaşabiliyor musun?
Çok rahat. Yani
Ama mesela
Ya onun bir de tekerlek hacmi de büyük.
ama şimdi şöyle bir durum var. O arabaya, tamam mı?
Serbest. Sağ serbest.
Serbest sol.
Tekerini büyütüp jantını ufaltsak daha iyi yol tutar diye düşünüyorum. Yani şu anda üst düzey zaten yol tutuşu.
Ya ama mesela sen Kuga'yla aldığınızda 19'da rahat bir şekilde dolaşamadığını, rahatsız ettiğini söylemiştin.
Kuga'da yanak yok ki. Aynen. Kuga'da mesela daha çok ses veriyor ama bu arabada daha böyle yumuşak bir hissiyat var.
Sonra gittiniz ne yaptınız? Kaç inç aldınız? Kuga'ya mecburen 17'lik.
Yani kışlık olarak 17 inç aldık.
O da bayağı rahat zaten.
Mecbur olarak tabii, aynen tabii.
Konforu arttırmıştır. Yanak arttırınca konforu arttırır.
Aynen öyle. Yani kışın biraz daha hem jantları çok şey yapmasın diye, hasar görmesin diye, hem de eve uğrayacağız değil mi Zahit?
Yavaş abi. Aynen.
Ha, sola gireceğiz.
Oradan benim dolandım.
Bunun babasına gideceğiz bu arabanın birazdan.
Hı, o buradan.
Yani dediğim gibi Kuga ile çok kıyaslamak istemiyorum da.
Çünkü ya zaten farklı dünyalar.
Çünkü çok farklı.
Birisi dizel.
Birisi dizel, birinde konfor var, birinde performans var. Evet, şimdi geldik Zahitlerin evine. Hürriyet oluyor burası. Karasu'nun, değil mi? Karasu'ya bak, köylerinden.
Köylerinden aynen. Karasu'ya bağlı bir köy. Mahalle diye geçiyor artık da.
Hürriyet, aynen Hürriyet Mahallesi diye geçiyor değil mi?
Köy kalmadı.
Merkez Kur'an Kursu. Burada Kur'an kursu var. Burada Zahitlerin kaldığı lojman var.
Evet, az öne al da ben çıkayım.
Buradan beri gideriz değil mi?
Dön Ahmet buradan. Gel.
Debriyajdan çok ses geliyor ya.
Dön kanka.